Öncelikle teşekkür ediyoruz. Dünkü genel kurulumuz oldukça kalabalık, tüm delegelerimizin katılımıyla birlikte gerçekleşti. Arzu etmiş olduğumuz birlik ve beraberlik e, kanaatimce genel kurulda sağlanmış oldu. Önceki başkanlarımız da teveccüh etti, e, genel kurulumuza katıldı. E, bu açıdan kendilerine de teşekkür ediyorum. Tabii Konyaspor'umuz her zaman söylüyoruz, şehrimizin bir markası. Bu markayı da en üst düzeyde taşımak hepimizin görevi. Sadece genel kurul bize görev tevdi etti. Bu resmi olarak tevdi edilmiş bir görev. Bunun yanı sıra bir de bunun fiili görev üstlenmesi söz konusu. Burada şehrimizin tüm sivil toplum örgütleri, e, belediyelerimiz, velhasılı şehirde yaşayan tüm herkes Konyaspor'a katkı sağlayacaktır. İnancımız da bu yöndedir. Biz bu amaçla e, transferler yapma, kulübümüzün geleceğini daha iyi yerlere taşıma adına çalışmalar yapacağız inşallah. Tabii pandemi süreci bu kimsenin beklemediği, belki de yüzyılda bir yaşanan bir hadise. Fakat Anadolu kulüplerinin gelirleri de belli. Bu gelirlerin biraz düşmesi kulüplerin yaşama noktasında sıkıntılara sebep oluyor. Bunu şekillendirmek lazım. Kulüplere futbolun, sporun ayakta kalabilmesi adına farklı desteklerin de olması mecburidir. Bu noktada belki daha detaylı çalışmalar yapılabilir. Bu çalışmalar ile birlikte inanıyoruz ki Türk sporu, kulüplerimiz daha iyi yerlere gelecektir. Tabii taraftar sporun olmazsa olmazı. Geçen sene biliyorsunuz taraftar alınmadı ve çok sessiz ortamda sessiz maçlar oldu. Biz taraftarımızı özledik. İnanıyoruz ki taraftarımız da e, takımımızı özlemiştir. Sabırsızlıkla e, sahamızda seyircili maç seyretme günlerinin gelmesini bekliyoruz.